Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Efendim Diablo 4'ü Steam bir haftalığına ücretsiz deneme sürümü gibi bir şey sunmuşlar bize. Büyük ihtimal oyunun tamamını oynayamıyorsunuz. Belirli bir level'a geldikten sonra bitecektir. Öyle tahmin ediyorum. Ama oyunu deneyimlemek için oldukça da iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle efendim oyunumuza girdik. Şimdi bu izometrik kamera açısına sahip hack and slash dediğimiz oyun tipi. Bu da nedir? İşte görevleri sadece işte gidip karakterlerle konuşuyorsunuz. O şekilde görevleri alıyorsunuz. Onun dışında gelen yaratıklarla falan pek bir iletişim şansımız yok. Yani Baldur's Gate'deki gibi herkesle iletişim kur, farklı yollar dene gibi bir durum pek söz konusu değil. Ve karakterler ana görev çerçevesinde belli kişilerden görev alıyor. Gidiyor, karşısına ne çıkarsa çatır çutur öldürüp geçiyor. Hikaye bu, olay bu. Daha önce Diablo 1 ve 2'yi çok genç yaşlarda, ortaokul, lise dönemlerinde falan oynamıştım. O zaman yeni çıkmıştı. Daha sonra Diablo 3 geldi. Onu da bir deneyimledim. Onu da böyle bir 30 level'a kadar falan çıkabildiğim bir deneme sürümü gibi kısa bir şey vardı. Hani oynamana izin veriyordu Battle.net'te. Onu da deneyimlemiştim ama o şey gelmişti bana biraz, nasıl söyleyeyim, yavan gelmişti. Ondan sonra bu izometrik kamera açısına sahip oyunlara karşı, hepsinin olmasa bile bir kısmına karşı, en azından Diablo benzeri bu hack and slash'a karşı birazcık negatif bir hissiyat oluştu bende. Bu nedenle de bu dünyaya girmedim. Şimdi bu karakterle yeni bir karakter oluşturalım. Bununla devam etmeyeyim. Aynı karakter oluşturacağım aslında ama. Ya da başka bir karakter de olabilir. Yeni bir karakter oluştur diyelim. Şimdi yeni karakter oluştur dediğimizde 5 tane bize karakter veriyor. Druid. Druid dediğimiz İngiliz mitolojisinden gelen orman ruhlarıyla şey yapan, iletişim kuran bir çeşit büyücü. Ama tam anlamıyla bir büyücü de değil. Healer özellikleri olan, hayvanlarla konuşabilen bir canlı, sınıf. Oradan geliyor. Efendim haydutumuz var. Haydut FRP oyunlarında daha çok böyle işte hızlı şekilde, seri şekilde gizli hareket edip adamları indirip işte loot'u falan, işte kasaları açabilen falan filan bir karakter gibi sunulur. Burada büyük ihtimal öyledir. Efendim bir büyücümüz var, bir de ölüm büyücüsü var. Bu büyücü ve ölüm büyücü arasındaki farkın ne olduğunu bilmiyorum. Hani oyunun arka planını ya da oyunla ilgili detaylı bilgi sahibi değilim. Sadece Steam'in bize böyle bir fırsat sunduğu için işin içine girmiş bir adamım. Ve Diablo oyunlarının hani şey olan, en çok seçilen ve en çok sevilen karakter olan barbarlar var. Barbarların özelliği ise diğer FRP oyunlarında olduğu gibi çok güçlüdür. Çeşitli kendi skill pointleri vardır. Nedir bu işte? Rage vardır mesela. İşte Rage açıldığında, yani öfke krizi, öfke patlaması yaşadığında, bu ara bu söylediklerim FRP ile ilgili, Diablo ile ilgili değil. Öfke patlaması yaşadığında mesela 2 kat hasar vurur ama mesela o sıra orada dostun olabilir ya da öldürmemen gereken biri olabilir görev gereği. Fakat Rage'e açılmış bir barbar Artık gözü dönmüş bir adamdır ve karşısına kim gelirse onu devirip öldürüp geçer. Böyle bir karakter şey vardır, tanımı vardır. Barbarın çok üstün olduğu yanlar olduğu gibi ona dezavantaj sağlayan kısımları da vardır. Mesela barbarların daha çok şeyleri yoktur. Büyü yetenekleri pek yoktur. Ha bu oyunda olur olamaz, onu bilemem. Ama normalde oyunlarda şeylerde, FRP oyunlarında falan pek yoktur. Mesela şeylerde de büyücü sınıflarında da işte şeyleri, canları azdır. Daha yüksek hasar vururlar. İşte uzaktan şey yapabilirler ve işte FRP oyunlarında daha çok bir tane büyü yaptıktan sonra uzun bir süre büyü yapamazlar. Çünkü bu vücutlarını yorgun şey yapar, güçten düşürür, yorgun hale gelirler. Bir iki tane büyü yapıp geri çekilmek zorunda kalırlar. Ama barbar ve yakın dövüş, işte haydut, druid burada öyle mi bilmiyorum ama şeyler yakın dövüş yapanlarda ise böyle bir problem yoktur. Genelde bunları bir ekip olarak oynadığımızı düşündüğümüzde, PvP modu tarzı, yani birlikte co-op girilebilecek bir oyun olduğunu düşündüğümüzde bir grupta herkes bir karakter alır ve birlikte ortak hareket ederler. Barbar gelen hasarı soğurur, tanklar ön planda bulunur. Büyücüler arka kısımda bulunur. Mesela okçu bir karakteriniz varsa işte o yine büyücünün biraz daha önünde ama şeyde bulunur. Çünkü büyücü şey yapan, toplu hasar verebilen bir karakterdir. Toplu hasar verir ve geri çekilir. Zayıf bir karakter olduğu için de çok çabuk ölebilir. Okçu ise uzun süre hasar verir. Fakat büyücü kadar şey değildir. Hatta bazıları bir miktar yakın dövüşe de özellikleri vardır, girebilirler. Şimdi buradaki bir okçu sanırım sadece haydut. Haydut'la gidebiliriz ama ben barbarla oynamayı tercih ederdim. Haydut'la mı oynayalım, barbarla mı? Yok ya, barbarla oynayalım. Ya da haydut'la oynayalım ya. Kim olalım? Erkek seçelim. Bak şu karizmatik bir abimize benziyor. Şu biraz şeye benziyor. 90'ların pop müziğini bırakmış şarkıcı havası var. Bu da gitarist havası var. Böyle bir müzik grubu ekibi gibi. Böyle gözleri sürmeli falan filan. Neyse. Sonlandır. Bir tane haydut seçtik efendim. Aşırı zor olsun mu? Tabii ki hayır. Aşırı zor olmasın. Karakter ismi PLAYDAAY olsun. İkinci sezondaymışız. Her şeyde dönem dönem 6 ay ya da 1 yıllık sanırım periyotlar halinde yeni sezonlar çıkıyor ve yeni sezonlarda karakterlerin işte her birinin oynanış mekaniklerini, skill pointlerini falan değiştiriyorlar. Yani yetenek ağaçlarını değiştiriyorlar vesaire, böyle şeyler, değişimler yapıyorlar. Bu sayede aynı oyunu bir daha bir daha aynı kişilere oynatmak gibi bir yol seçiyorlar. Bu sayede, yani buna benzer yöntemlerle Diablo 2 yıllarca insanlar tarafından oynandı. Oynayanlar genelde loot odaklı, işte level atlayalım loot kasalım, level atlayalım loot kasalım, yani malzeme toplayalım kafasıyla oynuyorlar ve bundan acayip keyif alıyorlar. Şimdi sezonlu karakter sezon sona erdiğinde ebedi diyara taşınır. Yani yok olur, yenisini açman gerekiyor. Sezon yolculuğu ve savaş bileti yalnızca sezonlu karakterlerde olur. Şimdi Eğer biz oyunu satın almış olsaydık ve çok uzun vadede oynayacak olsaydık bunlardan birini oynanış tarzımıza, yöntemimize göre seçmemiz gerekirdi. Ama ben hani sonuçta 6 gün oynayabilirim maksimum şu an. Ve büyük ihtimal belli bir level'a geldikten sonra oyun bizi şey yapacak. Tamam, bu oyun burada bitti, deneme etkinliğiniz bitmiştir, teşekkür ederiz deyip bizi kapı dışarı koyacağı için bunlardan herhangi birini seçmemizde yani çok bir farkı yok. Birinci Dünya Akademisi, ikinci. İkinci biraz daha zorlu sanırım. Birinciden başlayalım. Tamam. Fox TV başrol oyuncularına benzeyen abimizle oyunumuza başladık.
Sanctuary was never meant for humankind.
Korunak hiçbir zaman insanlık için yapılmamıştı. Korunak dedikleri yer neresi acaba?
It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells.
Yüce cennetler ve yanan cehennem arasında savaştan sığınmak için yapılmış bir yermiş.
Instead, it became a new battleground in this eternal conflict.
Bunun yerine bu ebedi çatışmada yeni savaş alanı oldu. Yani bu sığınak dedikleri yer Araf gibi bir yer sanırım.
A secretive group called the Horadrim has kept mortals safe.
Horadrim denen gizli bir grup ölümleri güvende tuttu. Biz de bu Horadrim grubundan sanırım.
But now this once powerful order is a husk of what it was, and Sanctuary's ancient creators have returned to claim the hearts of humankind. This is the story of their downfall.
Okey. Şimdi bu sinematik bittikten sonra birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi de söyleyeyim belki, bilmiyorum. Şu an emin olamadım. Durun bakalım bitsin. Ne anlatacak bize onu bir görelim. Oha lan, ne ara atı parçaladılar. Kardeş. Çal keke çal. Güzel bir müzikle gir bakalım konuya. Oo, atı bayağı fena parçalamışlar.
Good var hemşerim, good good. Good var burada. Aa, meşale de söndü. Şimdi ne atacaksın? Ne yapacaksın şimdi kardeş? Canlı yediğim. Evet. Oyunumuz başlıyor dedim, başlamadı. Ölürsün sen orada yatarsan. Biraz daha içeri girseydin. Akşam olunca yaralarım sızlar. Dırırırırırırı. Dostum yoktur, hangisine yanayım dostlar. Dırırırırırı. Aha, kurdun dişine kan değmiş. Tövbe bismillah de bir kalk kardeş. Bir teyemmüm al orada. Karın üzerinde şöyle. Heh, oyunumuz başladı.
I should find better shelter before I freeze.
Buzul tayfı tamam. Sığınak bulmam lazım diyor. Tamam. Ok tuşları çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. VASD çalışmıyor. Normal ok tuşları çalışmıyor. Bunlar çalışmıyor. Abi he, sadece böyle tıklayarak götürebiliyoruz. Aa, çok kötüymüş. Yayını çıkar, yayını. Yayını çıkaramıyor musun kardeş? Şu space ne? O ne be? O nasıl bir hareketti öyle? He, biraz shift'e space'e biraz ileri atlıyor. Şimdi kardeş canın zaten dolu. Sohbet aç, takas, grup, inceleme, merhaba. Merhaba de bakayım. Diyemiyorsun. Bu galiba multiplayer için. Buradan sohbet açabiliyoruz. Heh. Yayını al kardeş yerine yayını. Yayını nasıl kullanıyorsun? Tamam da yayını shift. He, tamam. Ha, şey söyleyecektim. Diablo oyununun olayı şudur abi. 1 ve 2'de bulunduğu dönemde, yani çıktığı dönemde en gore oyundur. Yani en böyle kanlı, işte mesela Butcher diye bir karakter vardı, onu hatırlıyorum. 3. katta karşınıza çıkıyordu zindanda. İnanılmaz korkunç bir karakterdi ve onunla karşılaşacağım zaman çok korkmuştum. Atmosferi çok karanlıktır. Olaylar çok ilahidir. Hani şeytanlar, melekler ve onlara bağlı güçlerin mücadelesi falan. Oldukça etkileyici bir dünyası vardır o anlamda. Ama en önemli şey temasının çok karanlık olması. Üçüncü oyunda bunu kaybetmişler. Daha böyle Harry Potter dünyası gibi bir dünyaya evrilmişti. Kimileri bundan keyif aldı, kimileri de ya işte Diablo istediğimiz Diablo değil, eski Diablo değil diyerekten O yüzden şey yaptılar. Soğudular ve uzaklaştılar. Şimdi bu dördüncü oyunla birlikte bu temaya geri dönmüşler. Öyle gözüküyor. Şöyle biraz yakından baktığımızda modellemeler de hiç fena durmuyor. Gidelim bakalım. Allah. Üzerlerinden geçince parçalanıyorlar. İlginç. Devam edelim. Abi tamam da ben niye ok atamıyorum? Abi ben ok atabilmek istiyorum ya. Yok mu ok? Ya heh. Ben oku nasıl atacağım? Yan tuşla çıkar, tamam. Yan tuşla çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Shift'le çıkarmaya çalışıyorum. Shift. Tablo da olmuyor. Ben oku niye kullanamıyorum kardeşler? Bunları alıp buraya koysam. Bunu da alsam buraya koysam. Hayır, bu böyle değil. Bunun başka bir yolu olması lazım. Shift ve oka bas diyor. Favori olarak ekle. Tamam. Abi boş yerlere ok atamıyor muyuz böyle? Pıt pıt. Allah Allah, çok ilginç. Yok abi, okumu kullanamıyorum. Allah Allah. Tamam, indirdik onu da. Bakalım şuralarda bir şeyler var mı, onlara bakalım. Karlarla kaplı bir kasaba tarzı bir yerdeyiz. Köy gibi bir yerdeyiz. Kurt sürüleri, dev kurtlar buraları ele geçirmişler. Tamam. Burada bir şey yok. Harita M ile bakıyoruz. Biraz daha uzaklaşalım. Oo, bayağı büyükmüş haritası. Daha da uzaklaşabiliyor muyuz? Böyle parça parça yapmışlar. Kırık tepeler. Güzel. Şurada bir şey varmış. Neymiş bu? Kan hasadı. Vampir sürülerini katlet. Köylüleri kurtar. 41 dakika içinde yaparsan ödül alırsın. Tabii bizim öyle bir şey yapmamız mümkün değil. Bu arada şu ışık yansımaları hiç fena durmuyor. Keşke yürüdüğümüzde arkada ayak izlerimiz falan da kalsaymış. O kadar şeye uğraşmamışlar.
Ya şu tıklayarak yürümek yerine WASD ile hareket edebilsek daha güzel olurmuş be.
Another abandoned town.
Terk edilmiş bir kasaba.
Demons. Everywhere.
Şeytanlar. Her yerde şeytanlar var.
Flames in the dark.
Her yer karanlık. Her yer karanlık.
Careful! He's a wild one.
Dikkatli olun. Yabanidir diyor. Neler oluyor burada kardeş?
What's it to you?
Oswin, hush!
Sana ne diyor?
I'm sorry, Wanderer. You've come at a difficult time.
Zor zamanda geldin. Vallahi mi kardeş?
This madman just stumbled into town and started causing trouble.
Neyin var? Hı.
Demons spilling from the ruins! Kill us all! Kill us all! Ruins?
Come, I'll explain.
Açıkla bakayım gel. Açıkla. Dışarıda konuşalım. Gel kardeş. Gir koluna.
There is evil stirring in the ruins to the north. That poor monk back there must have gone inside. Even a holy man like him was driven mad by whatever he saw.
Şu neciymiş?
These will keep you safe.
Basit yay artı 2 vuruyor. Benimki kaç vuruyor? 27 41. Bu kaç vuruyor? 29 43 bu. Bu da basit yay. Bu da basit yay. Bu niye biraz daha yüksek şey? Uzaktan düşmanlar 6. 6 bu kaç? Bu da 6. 12. 37 saniye başına hasar. 39. 39. Şunu mu alsak? Al gitsin ya, bunu al, ne olacak? Aldım. Ha, bu yayı atıyorum. Bunu alıyorum kardeş. Yay kullanamıyorum. Tek sorunum o. Ama aldık, yayı aldık. Selamünaleyküm.
What's that? You say something?
Oh, you poor thing.
He.
Traveling in this awful weather.
If Devmir's taking up all the space by the fire, just give him a
Fire's looking good, but I should watch it a little longer to make sure it doesn't go out.
Neyse.
I'm sorry, it's a bit cramped.
Nihayet fırtınadan korunacak bir yer buldum. Ya kusura bakma, burada kalamazsın diyor.
It's still better than a cave.
Niye kardeş? Mağaradan iyidir. Yani. Burası nedir? Küçük kasabamız özel bir yanı yok ama yine de yuvamız işte.
Nothing special about our little town, but it's home.
Konuşmalar çok şey değil mi? Böyle tiyatral değil mi ya? Ne bileyim hani böyle... Neyse. Evet, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölüme devam edecek. Ama şimdi bu kadar. Görüşmek dileğiyle.